Eğer yağmur sana kasveti, hüznü, iç sıkıntısını çağrıştırıyorsa büyümüşsün demektir. Büyümüş ve geçmişteki o güzel günleri çoktan unutmuşsun. Her yağmur yağdığında şunu düşünüyorum. İnsan çocukluğunu cebine taşıyabilmeli. Kendi büyüsü de çocukluğunu cebine atıp yanında gezdirmeli. Yağmur yağsa bardaktan boşalırcasına bizi sırılsıklam edecek bir yağmur yağsa. Çıksak şu kapıdan ama biz olarak değil, pantolonun altına pijama, ayağına iki kat çorap giyip kendini garantiye almış, lastik çizmeli, gocuklu, gözleri ışıl ışıl çocuklar olarak çıksak. Bir sokak ötede buluşsak. Aynı mahallenin çocukları olsak mesela. Yağmur suyu saçı uzatıyormuş deyip saçlarımızı ıslatmaya çalışsak. Tek katlı evlerin saçak altlarına yan yana ip gibi dizilip beklesek yağmurun dinmesini. Düşünüyorum da saçak altı bile yok artık. Modern dünya bize yağmurdan sığınacak yer bile bırakmamış. İçimizden biri yağmur yağınca melekler iniyormuş gökten dese, o her şeye inanan kalplerimizle inanıp korksak, sağa sola bakınıp melekleri arasak. Ağzımızı havaya açıp yağmur yakalamaya çalışsak, kuru yerlere basmak yerine inadına yağmur birikintisine bassak, kedi yavrusu gibi dönsek eve, olmaz mı? Olur ama biz onun yerine pencereden bakıp ne zaman dinecek diye beklemeyi tercih ediyoruz. Çünkü biz büyüdük. Yağmurdan kaçar gibi büyüdük ve içimizdeki o neşeyi, cesareti, sevgiyi, eğlenceyi, deliliği sokak ortasında unuttuk. Çocukluk hatıralarını aklından geçirmek, o film şeridini hep canlı tutabilmek mutlu ediyor beni. Eski fotoğraflarıma bakıyorum, çocukluk anılarımı hatırlıyorum. Büyüklerden özellikle anlatmalarını istiyorum. O zaman öldürmüyorsun çocukluğunu, seninle yaşıyor. Cebinde bir küçük kız taşıyorsun sanki. İşte o zaman olaylar karşısında çocuklar gibi düşünebiliyorsun. Sudan sebeplerle çocuklar gibi mutlu olabiliyorsun. Şimdi al çocukluğunu unuttuğun sokak ortasından. Al ve cebine koy. Bize yaşam boyu lazım olacak. Diğer cebimize de gençliğimizi koyacağız sonra. Yaşlanacağız evet. Ama bir yanımız çocuk, bir yanımız genç kalacak.